Ramazan'ın bize bahşettiği en güzel hediyelerden birisi zaman idrakimizi kuvvetlendiriyor. Çünkü zamanın seyri bir değişiyor. Yani hep böyle bir şeyler yiyip içerek geçen günler içerisinde farkında değiliz. Öyle boşa geçiyor ki. Onun bir hazırlaması var, pişirmesi var, hazmetmesi var. <laughs> Şimdi onlar aradan çıkınca abi senin performansın azalmadı. Bir şey değişmedi. Zihni performansında da bir kayıp yok. Demek ki azalabiliyor. Yani yediğin %50'ye düşebiliyor, bir şey değişmiyor. Efendime söyleyeyim, ıvır zıvırla geçen vakit olmasa da olabiliyor. Zaman idraki değişirse günde diyelim denesin bazı genç dostlarımız, meraklı, kabiliyetli gençler, genç kardeşlerimiz vardır şimdi. Olmaz olur mu? Kıyamet gibi. Burası Anadolu, Türkiye. Yarım saat günde, sadece yarım saat. Merak etsin, şöyle esaslı bir şey öğreneceğim diye.
Oruç bir Müslüman için dinen faydalı olduğu gibi vücut için de birçok faydası bulunmaktadır. Mide ve bağırsakları dinlendirir, zihin fonksiyonlarını güçlendirir, cildi canlandırır ve parlaklık verir, vücudu zor şartlara karşı güçlendirir, bağışıklık sistemini güçlendirir, yeni ve daha sağlıklı hücreler elde edinmek için vücudun hasarlı hücreleri temizleme yolu olan otofaji sisteminin devreye girerek vücutta ortaya çıkan serbest radikallerin ve zararlı hücrelerin yok edildiğini birçok bilimsel otorite kabul etmiş bulunmaktadır. Bu orucun benzeri intermittent fasting dediğimiz aralıklı oruç diyeti de mevcuttur. Müslüman olmayan kişiler veya oruç tutmayan kişiler yılın belli dönemlerinde zayıflamak için bu diyeti kullanmaktadır.
Bir şeyin neyle ayakta durduğunu nasıl anlarsınız? Onu çekip alırsınız. Eğer devrilirse demek ki onunla ayakta duruyordu. İşte oruç da böyledir. Oruç, bireyin ve toplumun temel direklerinden biridir. Bir yerden oruç çekildiğinde insanlık değerleri de yavaş yavaş kaybolmaya başlar. Peki, ne olur? Fakirle zengin arasındaki köprüler yıkılır. Kim güçlüyse o kazanır. Ancak bu, insanlık kanunu değil, orman kanunudur. Oruç, bu dengeyi koruyan ilahi bir eğitimdir. Çünkü oruç sadece aç kalmak değildir. İnsanın özünü terbiye eden bir disiplindir. Ramazan'daki orucun birçok hikmeti vardır. Bazen 70, bazen 500'den fazla hikmetten bahsedilir. Oruç, sadece bireyin değil, toplumun da manevi gelişimini sağlayan bir ibadettir. Diyetisyenler aç kalmanın fiziksel faydalarından bahsedebilir. Ancak oruç bundan çok daha fazlasını içerir. Oruç, insanı nefsinin esaretinden kurtarır. Zengin, fakirin halini gerçekten hisseder. Açlığın ne olduğunu bilmeyen bir kişi, yoksulluğun ne anlama geldiğini tam olarak kavrayamaz. Bu yüzden oruç, insanın empati yeteneğini geliştirir, bencilliği kırar ve paylaşmayı öğretir. Bunu anlamak için tarihten bir örnek verelim. Fransız kraliçesi Marie Antoinette, halkın ekmek bulamadığı söylendiğinde, ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler dediği rivayet edilir. Bu söz toplumun gerçeklerinden kopmuş bir zihniyetin sonucudur.
Oruç, işte bu kopukluğu gideren en güçlü köprülerden biridir. Nefis, sürekli sahip olmak ve tüketmek ister. Ancak oruç, insana bir şeyi paylaşmayı, bölüşmeyi ve sahip olduklarının aslında mutlak olmadığını öğretir. Bensiz yaşayamam dediği şeylerin aslında vazgeçilebilir olduğunu gösterir. Oruç, insanı gerçek özgürlüğe ulaştırır. İşte bu yüzden oruç sadece bireysel bir ibadet değil, toplumsal bir dönüşüm aracıdır. Ramazan ayı boyunca insan, içindeki firavunları, nemrutları ve bencilliği yok eder. Oruç, bireyi ve toplumu inşa eden, insanlık değerlerini ayakta tutan muazzam bir eğitimdir. Sizce de bu derin anlamıyla oruç sadece bir açlık meselesi midir? Yoksa insanlığı yeniden inşa eden ilahi bir terbiye mi?